Ve Akrep Burcu, yükselen Akrep ve Ay Burcu Akrep olanlar, hadi bakalım güzellerim. Neler çıkacak bir hafta içinde biz sizinle bu videoda karşılaştığımız andan itibaren, hadi bakalım. Şunları da şöyle itelim. Heh. Para yedilisi, kupa ası, para ası, oh akrepler. Bir hafta içinde finansal anlamda, parasal anlamda güzel bir rahatlamanız var gözüküyor. Elinize güzel paralar geçecek görünüyor. Bir yerden beklediğiniz bir para bu. Ama birazcık böyle zorlanmışsınız o gelsin diye ama geliyor gözüküyor. Ekstra bir iş olabilir, yaptığınız bir şey olabilir, buradan gelecek olan bir para olabilir. Bu paranın size geleceğinden bahsediyor. Ama geldiği gibi de harcayacağınız yer belli sevgili akrepler. Şimdiden diyorsunuz ki o para gelsin şunu alayım. Almak istediğiniz bir şey var. Çok istediğiniz bir şey, onu da alıyor gözüküyorsunuz. Hadi bakalım, güzel başladık. Devam edelim bakalım. Değnek onlusu, kılıç sekizlisi, kılıç. Ay akrep burcu ne oluyor? Ay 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 bak bak. Bakamayacağım akrep burcu. Bak şimdi sen öyle bir ikilem yaşıyorsun ki ya da yaşayabilirsin bir hafta içerisinde. Diyorsun ki ben bunu ya yapacağım ya da batırdım tamamıyla hani. Ya hiçbir şey olmayacak ya da ben bunu yapacağım. Yani sanki önünde çok büyük bir engel var. Onu atlaman gerekecek gibi bir şey. Ve sanki hani her şey onu atlamana bağlı, o engeli aşmana bağlı. Biraz zor bir süreçle karşı karşıya kalabilirsin. Ama sana şunu söyleyeyim. Bu senin yapamayacağın bir şey asla değil. Tam tersine senin yapabileceğin bir şey. Hem de sana şu anda zor gelen veya bununla karşılaştığında aa ne yapacağım ben diyeceğin ama yapmaya başladıktan sonra çok hızlı ve çok kolay bir biçimde üstesinden gelebileceğin bir şey olacak diyor. Yani hiç bu kadar gözünde büyüteceğin bir şey değil diyor. İlk etapta böyle bir panik yaşarsan şu söylediklerim aklına gelsin sevgili Akrep Burcu. Kılıç dokuzlusu, para beşlisi, para prensi. Şimdi burada bir ilişkide problematik bir durum görüyorum. Bir problematik durum var. Problematiklik de şuradan kaynaklanıyor. Karşınızdaki kişinin üçüncü kişiler tarafından devamlı olarak izlenmesi, devamlı olarak birilerinin ona yürüyor olması ve karşınızdaki kişinin de net bir şekilde bu kapıları kapatmayıp herkese mavi boncuk dağıtıyor olması. Sorun buradan kaynaklanıyor. Yani biz buna bir isim veriyoruz ama YouTube şimdi videomuzu askıya almaması adına o verdiği ismi ben burada söylemek istemiyorum güzellerim. Onu burada ben söylemek istemiyorum.
Şimdi bu senden hoşlanıyor mu? Evet. Ama başkalarına da yürüyor mu? Evet. O sorunun cevabı da evet. Çünkü kendisine birileri yazıyor, birileri etrafında dolaşıyor, finger diyor ve kendisi de bunlara yanıt veriyor görünüyor. Kendisi de bunlara boş kalmıyor görünüyor. Hani sonra da sana dönüyor, diyor ki sen çok farklısın, hayır falan. Öyle bir şey yok. Kandırma milleti ya. Kandırma, görüyoruz burada. Görüyoruz. Kandırma. Yalan söyleme benim arkadaşıma. Neyin kafası, neyin yalancılığı bu? Görüyoruz. Arkadaşım da görüyor. Belki o, ah kafam. O sosyal medyasında şeye bakıyorsun belki Instasında falan ona yazmış, buna yürümüş. Onun işte bilmem nesi. Yani bakıyor arkadaşlar, yalan değil bu. Yalan değil. Bakıyor ve sana birazcık uyduruyor yani. Çok da açıkçası rahat bir karakter. Çok da bir beklentin olmasın bundan. Söyleyeyim, bir şey olmaz bundan. Peki buraya bakıyorum şimdi. Burada da birisi var sevgili Akrep Burcu. Bu kişiyle senin enerjin çok tutmuş. Bu da hanginizinki acaba? Enerjiler birbirini çok tutuyor. Fakat aranızda bir mesafe var. Bir mesafe engeli var. Ve bu engel aşılaması çok zor bir engel. Ülkeler arası mı buldunuz birbirinizi? Nasıl bulduysanız biraz zor görünüyor. Onun bir işi var yalnız. O işini yaparsa sanki bir araya gelme durumunuz olabilir. Ya senin ya onun bir işi var. İşte benim işte şu işim olursa oraya gideceğim ya da o da diyor ki benim o işim olursa geleceğim falan gibi. Böyle bir işle ilgili durum var. Ama yok ya, bundan olmuyor güzellerim. Ay Akrep Burcu'nu kimseyi bulamadık ya. Dur ya. Allah Allah. Ay Akrep Burcu niye gittin, olmaz ilişkiler yaşıyorsun sen böyle. Aa bak burada bulduk galiba. Bulduk mu? Şurası güzel. Ama bir geçmiş var bunun da. Geçmişi sorunlu bunun da. Ama şimdisi güzel. Yani ya sen bununla geçmişte bir problematik durum yaşadın ama şu an her şey iyi, tekrar başlayacak olabilir. Ya da bunun kendi geçmiş sorunu seninle alakası yok da olabilir. Ama iyi birisi var, senden çok etkilenip sana yürüyor, düzgün birisi. Bir şekilde geçmişten ders almış birisi bu. İyi birisi de sana da yürüyor gözüküyor. Yengeç burcu olma ihtimali var. Yengeç ya da senin gibi akrep veya balık, su elementi veriyor. Böyle birisi, iyi niyetli birisi. Bir hafta içinde bu kişiyle yüz yüze gelme durumun olabilir. Çok hızlı ve beklenmedik bir biçimde. Peki bakalım.
Burada da senin sanki bir şeye yeni baştan başlayacağın çıkıyor. Aa, ama çok güzel, çok hayırlı bir başlangıç. Bu bir iş başlangıcı olabilir, pozisyon değişikliği olabilir. Sanki böyle çalıştığın yerde yer yerinden oynayacak, bir şeyler böyle çatırdayacak. İnsanların yerleri değişecek gibi bir şey görüyorum. Ama burada iyi koltuğu kapan sen oluyorsun sevgili Akrep Burcu. Orada piyango sana çıkıyor görünüyor. Gayet de iyi bir enerji. Evet güzellerim, şimdi mesaj kartlarımızdan çekeceğim. Buraya kadar hala abone olmadan dinleyen varsa çok seri bir şekilde aşağıdan basıyoruz güzellerim. Abone ol şurada. Şurada görüyorsunuz. Ona basıyoruz. Basmayana güzel şeyler çıkmasın diye ben niyet ediyorum. Basanlara en güzel şeyler, en böyle anlattıklarımdan da güzel şeyler çıksın diyorum. O yüzden herkes hem buradan abone oluyor hem de kalp. Burada bir de kalbimiz var. Ona da basalım sevgili Akrep Burçları. Evet. Bastıysak, şimdi aklımızdan sorumuzu geçirdiysek çekiyorum sizin için. Birisi senden özür dileyecek. Çok net bir şekilde onu affetmeni bekliyor. Ama sen diyorsun ki ben artık değiştim, eski ben değilim, haberin olsun. O da diyor ki bunu diyor sen seçtin diyor ama bak diyor ben diyor senden özür diliyorum ama senin de yaptıkların var. Hani bu senin seçimindi veya hayat sana diyor ki hani şimdi bunu istemiyorsun, beğenmiyorsun ama sen baştan biliyordun bu işin sonunun buraya gideceğini. Baştan bu sana söylemişti ya da görünen bir köy vardı ortada. Sen buna rağmen gittin bunu seçtin. Şimdi de hani madem seçtin durum bu diyor yani. Buraya bakalım. Burada da diyor ki yargı dağıtma zamanı geliyor sevgili Akrep Burcu. Acaba diyorsun yargı dağıtırken hangi kostümümü giysem o yargı gününde? Yani galiba bir buluşma ama bu böyle şey bir buluşma. Ha sen gel bakalım bir buraya. Ha senle bir görüşelim, bir konuşalım bakalım hani. Bir karşıma çık bakalım tarzı bir yargı dağıtma operasyonu gibi geliyor bana. Çok yoğun bir enerji aldım sevgili Akrep Burcu. İnşallah güzel olan şeyler abone olan arkadaşlarıma çıksın diyorum. Şimdi eğer ki kendiniz için bizden yorumlar almak isterseniz, size özel böyle kartlar açalım, detaylı uzun uzun tarotlar bakalım isterseniz aşağıda link var melysid.com. Buradan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz de sitemize üye olup bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız size yapmanız gerekeni söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.